Evet, burada da Rapunzel. Bir söyle, seslen bakayım Rapunzel'e.
Rapunzel, Rapunzel, ulan altın saçlarını ben geldim.
Sen kimsin?
İlkay.
<laughs> Yeşil, yeşillik, çiçekler, sular ve masal kahramanları.
Ay, var. Gemi de var.
Evet, burada da bir köprü var. Çok güzel. Burada hayalet Casper var.
<laughs> Bu da kankaları galiba.
<laughs> Ha?
Hayalet Casper da içeride.
Hayalet Casper. Pamuk iyi. Ha, bu şey değil mi? İlkay.
Buz devri.
Buz devrindekiler değil mi?
Ha.
Evet.
O benim yavrularım.
Ne diyordu?
O benim yavrularım.
Hanım hanım diyordu değil mi?
Aa!
Ha.
Bu ne?
Bunlar benim yavrularım.
<laughs>
Hayır, bunlar benim yavrularım. Bu ne?
Bilmem.
Bu hangi şey kız?
Bilmem.
Bu hangi kız arkadaşlar, bunu biz bilemedik.
Kesin hala cebindeki bir tane. Aa, bu kokucu değil mi?
Karca. Ne tarafa gidelim?
Ve ben.
Şu köprüden gidelim. Şuradan gidelim. Mamut. Hanım hanım.
Bunlar benim yavrularım.
<laughs> Evet, birden de köprü geçiyor. Nasıl güzel.
Oh.
Dikkat edin. Bakın bayağı dikmiş. Evet. Buz devrindeki kahramanlar.
Burada da bir şeyler var.
Nasıl güzel.
Gelin. Bir şey göstereyim.
Suyu var arkadaşlar. Çok yaklaşamıyoruz.
Bence ilk önce o taraftan başladığım için o taraftakileri gezmemiz gerekiyor. Sonra buraya gelmemiz gerekiyor.
Bir şey gördüm.
Ay gemi, ay gemileri çok severim.
Ha, burada da bir gemi var. Korsan gemisi mi acaba? O tarafa nereden geçeceğiz?
Aha, orada şey var. Neydi onun adı? Madagaskar mı öyle bir şeydi.
Evet. Ne, nereden geçeceğiz oraya?
Ay buradan şöyle yürüyerek gideriz gerekiyor galiba.
Bence şu taraftan olabilir.
Şuradan dolanmaya gerek yok, şuradan geçeriz.
Nerede?
Evet, burada
Evet, yok ya oraya.
Şirek var ama oraya geçemiyoruz. Şunlar neydi?
Madagaskar.
Magada, Madagaskar mıydı? <laughs> Madagaskar'ın kahramanları var.
Madagaskar.
Ama geçiş bulamadık.
Şu eşek.
Şirek de var orada. Geçiş bulamadık oraya. Geçiş bulursak geçeriz. Ay, ne güzel.
Geçersek ıslanırız. Su, su patlarız.
Geç bakalım. Uh.
Ay sandım. Shrek.
Aa.
Shrek mi ya? Neydi?
Efendim?
Bu filmin adı neydi?
Baba bana sor.
Ya babam sınıfımda ama bunlar tanım ona bilemedim.
O zaman geçelim.
Arkada isimleri yazıyor.
Ha, Zeki Alasya, Cem Yılmaz, Metin Akpınar, Münir Özkul, Beyazıt Öztürk, Adile Naşit, Şener Şen, Kemal Sunal. Evet.
<gasps> Ay
Biz böyle
Ha, çizmeli kedi. Ay evleri de çok güzel Hacivat'la Karagöz'ün, baksanıza.
Hı hı.
Hacivat, Karagöz, çizmeli kedi. Şuraya bakalım önce, gel.
Gel. Burası neye çıkıyor acaba?
Burada da masal kahramanı var. Bunlar kimmiş? Bunlar kim değil İlkay?
Bilmem.
Şuraya geçiş. Geçiş yok bunların.
Yok.
Aa.
Ha.
Ha, Hansel ve Gretel olabilir mi bu?
Evet, evet, evet. Aynen baksana. Çikolata dondurma falan var ya çatıda.
Ha, biz buna biz niye bakmıyoruz ki hemen?
<laughs>
Çikolattan yapılma bu.
Evet. Hansel ve Gretel arkadaşlar.
Aa, dostun şeker.
Evet.
Evin girişi var burada.
Evet, evin girişi. Bostan şekerler.
Bir tane dostun
Bu arada şuradaki
Bostan.
şekerden yiyeyim mi?
Hansel'i görmeden hiçbir şey anlamadım bu arada.
<laughs> Bu tarafa bakalım.
Bir tane şundan yiyeyim ben.
Burada da yakalarsa.
Evet. Cadıyla Gretel mi?
Hı hı.
Evet, burada da tekne var. Tekne mi, gemi mi?
Yeni galiba.
Evet. Oradan
Orada bir tane vazo var.
girebiliyor muyuz acaba içine?
Evet.
Ama yemek yemek için.
Evet. Bunları da buradan çekebiliyoruz. Gördün mü Melek?
Hı hı.
Ha, masal kahramanları var burada.
Dino bölümü de var.
Senin istediğin kadar varmış ya burası Melek. Çok güzelmiş.
Dino bölümü de var burada.
Evet, oraya da gideceğiz. Hacivat'la Karagöz.
Evler de çok güzel.
Evet, bence de evleri de çok güzel. Evet.
Hadi var Karagöz bir evi bize verin de biz yaşayalım.
Hacivat'ı. Bir konuş bakayım. Aman Hacivat'ım Karagöz'üm, benim iki gözüm merhaba diyordu değil mi? Sen biliyor musun onu?
Ay arı.
<laughs> Sen biliyor musun Hacivat'la Karagöz'ü?
Arı. Evet.
Hadi devam edelim.
Ben ben korkarım.
Ne güzel.
Melek, Tazmanya canavarı bak. Bunun da çizgi filmi var.
Hello.
Evet.
Hello.
Aa, bak burada da Alaaddin var. Alaaddin sihirli lambası ve bu neydi? Lambanın cinni. Yiyordu.
Çünkü, çünkü o ayı bal yer.
Efendim? <laughs> Bal mı yer?
Evet, o bal yer.
Sen ne yersin? Çilek.
Evet.
<laughs> Sen çileği çok mu seviyorsun?
Evet.
Evet, burada da
Cüceler var ve pamuk.
Pamuk Prenses ve Yedi Cüceler var.
Şurada bir şey daha var.
Bakacağız annem. Sırasıyla gidiyoruz anneciğim. Evet. Burada cücelerin evi. Çok güzel. Bunlar da yedi cüceler. Ha, ne güzel.
Şurada. Gelin. Şu ne? <gasps> Ninja kaplumbağalar.
Oo, evet. Gel bakalım.
Ninja kaplumbağa bunlar. Bu eve girebiliyor muyuz?
Yok, giremiyoruz. Orası yasak. Baksana kilitlemişler. <gasps> Ninja kaplumbağalar. Merhaba.
Merhaba.
Sizi kim buraya koydu? Kapınızı da kilitlemişler.
Anahtarı, anahtarı verin de açak ya.
Oo.
Ama şunu kilitleyelim, ben bunu tanımıyorum.
<laughs> Aa, da güzel burası. Ninja kaplumbağalar var.
Evet.
Oo, burada da Temel Reis var.
Ne?
Temel Reis, Safinaz, Kaba Sakal. <laughs>
Hangisi kaba sakal?
Bu sakallı olan var ya ağacın oradaki. Ağaç kırılmış üstlerine.
Peki şurada bir tane kız var. Onun adı mı?
O da Safinaz. Bu da Temel Reis. Bunlar hep çizgi filmleri vardı biliyor musun Melek?
Şurada bir şey daha var. Ay, nerede burada bir şey daha var.
Geliyorum anneciğim. Aa, burada da pembe panter.
Bakın yanında kim var?
Yanındaki kim?
Bilmiyorum.
Ben onu bilemedim.
Şu pembe panter de şimdi.
Evet, o pembe panter.
Aa, Şirek var orada.
Hani bilmiyorum. Şirek miydi o? Şirek, eşek.
Arkadaşlar başlıklı kız.
Evet, kırmızı baş, kırmızı başlıklı kız.
Ama içerisi gözükmüyor arkadaşlar.
Evet, içeride evin içinde kurt var ama maalesef içeri giremiyoruz. Camdan da gözükmüyor. Burada da bir eşek var. Eşek.
Eşek var.
Evet.
Ne yapıyorsun orada?
Aa, bunun da şeyi var Melek. Bunun ismini de hatırlayamadım ama bunun da çizgi filmi var.
Tamam.
Burada da öğrenciler var. Kitap okuyorlar. Burada da küçük kediler varmış. Ay bunlara bak Melek.
Çok çok
<laughs> Siz ne yapıyorsunuz? Siz de mi geziyorsunuz buraları?
geziyorlar galiba.
Evet.
<laughs> Gelmişler geziyorlar.
<laughs> Evet.
Bu Joker, bu kötü karakter, Batman, şu Hulk, Spiderman, Superman.
Aa, evet. Oo, kabak. Ne kadar büyük. Evet, ne kadar büyük baksana Melek. Hulk'a bakın ne kadar büyük arkadaşlar. Batman. Bu Joker miydi İlkay?
Joker evet, Joker. Ay.
Spiderman. Bu da
Superman.
Superman. Nereye gidiyorsun?
Uçmuyor ki.
<laughs> Ama uçuyor gibi baksana.
Evet ama uçmuyor.
Evet, nereye gidiyorsun? Bizi de götürsen.
Ha, galiba arkadaşlar bakın.
Böyle. Evet.
Ördek, ördek kardeşler var.
Neden? Böyle.
Mickey Mouse.
Burada da bak. Meloş bak. Efendim Melek.
Burada Mickey Mouse var.
Ha, evet. Mickey Mouse. Merhaba.
Arkadaşlar bakın uzaktan dino gözüküyor.
Evet, birazdan oraya gideceğiz. Dinozorlar da göreceğiz.
Mickey Mouse, Mickey Mouse. Ha, bozu var orada.
Evet.
Bozu.
Çok güzel ya Melek.
Mickey Mouse, Mickey Mouse, Mickey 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 Mouse.
Gerçekten gerçekten güzelmiş burası değil mi Melek?
Evet.
Çok güzel.
Ben bu kadar büyük olduğunu zannetmiyordum.
Değil mi? Bu kadar büyük olduğunu düşünmemiştik.
Burası da üç bölümden oluşuyormuş arkadaşlar.
Evet.
Prenses, ee, sonra
Prenses değil anneciğim. Bir, bir kısım minyatürler var. Bir kısımda e, çizgi işte kahramanlar var. Çizgi film kahramanları, masal kahramanları. Diğer bölümde de dinozorlar var.
dinozorlar değil, dino.
Dinolar, dinozorlar var. Onlara da gidip bakacağız. Hadi gel.